Evet, geldim. Size aşk konusunda bir tane iki e, deste hazırlayacağım. Birinci ve ikinci deste olarak bakalım hangisini seçeceksiniz. Ben hangisini seçeceğim. Kartları karıştırıyoruz önce. Ben size kartları, yani böyle hani diğer tarotçularda olur ya, kartları şeye koyarlar. Masaya görürsünüz, seçersiniz falan diye. Ben öyle yapmayacağım. Çünkü şu an öyle bir düzeneğim yok. <laughs> Efendime söyleyeyim. Ben elimle hazırlayıp size göstereceğim. İşte böyle karıştırıyorum. Yani benim ya da kötü çıkmasıyla ilgili bir çıkarım yok. Şöyle bu birinci destenin aşk hayatı olsun. Üç tane klasik deste. Üç tane de Lenormand seçeceğim. Şöyle koyalım bu birinci deste. İkinci destenin aşk hayatı, yani şu anki durumunu şey yapacağım, size anlatacağım. Kısa kısa öyle. Bazıları böyle bir saatlik videolar çekiyor. Ben onlara çok saygı duyuyorum. Çok takip ediyorum ama ben de öyle bir sabır, öyle bir çene yok. <laughs> Ben kısa kısa olduğu kadar sık sık. Evet. Altta kalan şeyleri her iki deste için anlatıyorum. Kılıç sekizlisi ve dilek kuyusu. Ya aşk konusunda çok fazla dileğimizin olduğu, çok fazla isteğimizin olduğu ama e, elimizin kolumuzun bağlı olduğu, çok fazla hareket etmediğimiz ve aslında da hareket etmek çok da istemediğimiz bir dönemdeyiz. Böyle bir gaflet dönemi gibi. Şöyle yerleştireyim. Şimdi ikisi aynı bakın. Bu bir, bu ikinci deste. Şşş, dur lan, nasıl yapıyorduk? <laughs> Okey. Birinci desteği açıklıyorum şimdi. Birinci desteği seçenler aman. Ben ikiyi seçtim bu arada. Efendime söyleyeyim. Ay, kartları göstermem lazım ama. Kılıç Kralı, Kupa Prensi, Kılıç Yedilisi. Yedi değil mi o? Evet. Ee, anahtar, mektup ve yelkenli.
Şimdi arkadaşlar beni daha çok hanım arkadaşların izlediğini varsayarak söylüyorum. Aslında erkekler de bunu kendilerine uydurabilirler. Mesela şey diyeceğim, Kılıç Kralı e, kişiliğindeki bir kadın diyeceğim. Bunu e, pardon erkek diyeceğim. Sonra Kılıç Kralı kişiliğindeki bir kadın olarak alabilirsiniz. Kılıç Kralı nedir? Kadın ya da erkek, e, cinsiyet fark etmiyor. E, unisex açtığımız için ve ne derler kolektif açtığımız için zeki bir insan, e, kuralları olan bir insan, duygulara çok yer vermeyen bir insan e, var hayatınızda. E, bir yandan e, size duygularıyla gelmek isterken Kupa Prensi'yle, ama yani duyguları da çok kuvvetli, güçlü değil ama bir yandan da şey yapmak istiyor. Egosu o kadar güçlü ki gördüğüm o benim. Ee, bir yandan kalbin anahtarını size vermek isterken bir yandan da e, şey böyle çok soğuk şeyler yazabiliyor aynı anda. Sizin ilginize karşılık verse mi vermesin mi, böyle bir istemem yani cebime koy hikayelerine giriyor olabilir. E, egosu problemli bir insan gördüm ama gözü sizin üzerinizde ve aslında sizinle ilgili, yani ikinizle ilgili bir şeyler yapmak istiyor. Bu konuda bazı planları var. Burada ego problemi dışında bir problem görmedim. O da artık günümüzün hastalığı. <laughs> O yüzden bence güzel çıktı. Bakalım benim seçtiğim destede ne var? Büyüteç yüzük. Allah çok benziyor. Bu neymiş? Gerçekten. İki deste de benziyor birbirine, farklı kartlar gelse de. Şöyle göstereyim. Ee, büyüteç yüzük. Tilki. Kupa altılısı değil mi? Evet. Yıldız ve değnek ikilisi. Yani şimdi de burada çok ilginç bir şey var. Kim? He, burada büyük arkana gelmiş sadece. Bu çok çok az daha pozitif olabilir. Ee, karşınızdaki kişi sizinle e, güzel birliktelik yaşamak istiyor ama çok inceleyip sık dokuyan birisi gerçekten ve kurnaz olmaya çalışan, hatta kurnaz olmak için çaba sarf eden birisi. Yani söylediğiniz her söz, yazdığınız her kelime mercek altında, bunu söyleyebilirim.
İkinizin arasında bir e, ruh eşi bağlantısı gibi bir şey hissediyor. Eğer bu konudan haberdar birisi ise bu kişi. Eğer değilse, bu konudan haberi olmayan bir insansa sizi böyle kendi çok yakın görüyor. Ruh eşi nedir zaten işte birbirlerine çok benzemese de birbirlerini tamamlayan e, ruhlardır diye biliyorum. Sizin e, onu tamamladığınızı düşünüyor. Sizi yıldız gibi görüyor. Ama tilki kartının altında değnek ikilisi var. Yani şey böyle bir yandan kurnazlık yapmak, yani bu negatif anlamda değil ama kendi çıkarlarını, kendi akıl sağlığını aslında da korumaya çalışırken bir yandan da planlar yapmaya çalışıyor ama o planların altı çok boş. Yani konsantreli olamıyor bu kişi ilişkiye maalesef. Ee, öyle ama fena gelmedi yani. Bu da güzel bir açılım sayılır. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Bay bay.